Veri biliminin en popüler dili Python ile büyük veri dünyasının vurucu gücü Apache Spark'ı birleştirmeye hazır mısınız? Bu birleşmeden doğan pyspark, veriyle uğraşan hemen hemen her iş yerinde kullanılıyor. İster sektördeki ilk işinize hazır olmak isteyin, ister mevcut yeteneklerinizi daha öteye taşımak, bu eğitim sizin için tasarlandı. Merhaba, ben Erkan Şirin. Uzun yıllardır büyük veriyle uğraşıyorum. Bu eğitimde Apache Spark'ı veri okuma yazmadan sorgulamaya, makine öğrenmesine ve oradan da streaming'e kadar tüm yönleriyle öğreneceksiniz. Eğitim içinde gerçek hayat problemleriyle nasıl başa çıkacağınızı ve Spark'ı daha performanslı kullanmak için gerekli ipuçlarını bulacaksınız. Python ile Spark'ın gizemlerini çözmek için hazırsanız zaman kaybetmeyin. Şimdi başlayalım.